iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin ikinci sıra adayı Mardin Gökkaya, seçim atmosferinin giderek yoğunlaştığı Kerkük'te çalışmalarına hız verdi. Gökkaya, eski Valilik Caddesi'nde gerçekleştirdiği seçim turunda esnafla bir araya gelerek onların sorunlarını dinledi, destek çağrısında bulundu. Gökkaya, Türkmen toplumuna seslenerek her oyun Türkmen siyasi gücünü artıracağını vurguladı. Seçmen kartlarını almak sadece bir idari işlem değil, Türkmen varlığını geleceğe taşımak için atılan en önemli adımdır diyen Gökkaya, tüm vatandaşları sandığa gitmeye davet etti. Ziyaretinin ikinci durağı olan Bozok Çay Bahçesi'nde konuşan Gökkaya, yaklaşan seçimlerin Türkmenler için tarihi bir dönüm noktası olduğuna dikkat çekti. Bağdat'ta güçlü bir Türkmen sesi oluşturmak sadece bugünün değil yarının da teminatıdır ifadelerini kullandı. Türkmenlerin birlik içinde hareket etmesinin zorunluluğuna değinen Gökkaya, her bir Türkmenin oyu Bağdat'taki temsil gücümüzü belirleyecek. Bu seçim kader seçimidir dedi.